Alo.
Alo, merhabalar.
Merhabalar hanımefendi. Evet, sizden bir ihbar geldi, bir de görsel geldi.
Serap Hanım, e,
Buyurun.
evet. E, ben esnaf olduğum için kadınlar sürekli geliyor etrafa. Oradan bir arkadaş geldi. E, dedi ki böyle böyle eşim gelmiyor sekiz senedir. İşte Manisa, Turgutlu'da e, nedir o altın falan arıyor. Bilmem Diyarbakır'a gidiyor, oradan arıyor. Ben de dedim ki bu seni kesin aldatıyor da hani gelmiyor.
Def...
İnsan hiç çocuklarını özlemez mi, seni özlemez mi? Dedi ki bak bu resme dedi. Ee, bu resim dedi bizim çocuğumuz değil dedi. Başka birinin çocuğunu koymuş dedi kendi resminin yanına.
Hı.
Ben de bakarım dedim bu Serap ablanın dedim aradığı Miraç çocuğun büyümüş hali değil mi dedim. Ben şok oldum. Kadın dedi ki çek o zaman resmini.
Hı.
Ee, ondan sonra çekip hemen size irtibata girdim. Bir de onun bir önceki e, resimlerine baktım. Tünelde böyle hani define ararken ki hallerini. Bir de orada beyaz bir araba gördüm. Resmin arkasında beyaz bir otomobil.
Bu...
Ama bu odur, değildir bilmiyorum.
Hı. Şimdi bir kere özetliyorum. Bu hanımefendi bizi dün aradı. Bir de görsel gönderdi. Diyor ki işim sebebiyle pek çok kadın geliyor. İşte oturur hani e, dertleşirsin ya. Hı. Kocam sekiz senedir eve barka gelmiyor. E, Diyarbakır'da dün hatırlarsan Manisa Soma'ya hiç gittin mi dedim. Manisa'da Soma'da define arıyor. Hanımefendi de diyor ki e, seni aldatıyor demek ki başka bir hayatı var. Ama böyle şey yapmaya çalışıyor deyince kadın telefonundan e, kocasının kendi profil foto fotosunda bir çocukla, doğru mu söylüyorum?
Evet.
Ha.
Evet, WhatsApp profiline eşi de ekran resmi yapmış. WhatsApp profilinde eşi böyle oturmuş, onun yan tarafına da o çocuğun resmini koymuş.
Bir erkek çocuk.
Ben de dedim ki bu aynı Miraç'a benziyor. Erkek bir bebek, şey çocuk.
Beş yaşlarında falan aşağı yukarı bakın.
Evet, evet, evet.
Ben bir şey daha soracağım.
Abla inşallah odur abla, inşallah odur abla.
Bu kadını daha önceden tanıyor musunuz?
Ee, kadın Diyarbakırlı, tanıyorum kadını. Ee, ama eşini hiç görmedim.
Bir şey daha.
Ee, eşi burada duruyor. Heh.
Bir şey çok önemli bir şey ama bu. Bu karı kocanın ortak çocukları var mı?
Var.
Ee, kadının yanında mı duruyor?
Evet.
Kız erkek?
Ee, bir kız iki oğlan olması lazım. Karıştırmıyorsam. Evet. Bir kız iki oğlan.
Bir kız iki, e, bir iki, bir kız iki erkek çocuğu olan bir adam başka bir çocuğun beş yaşlarındaki bir erkek çocuğunun fotoğrafıyla kendisini profil fotoğrafı yapıyor.
Evet.
Kadıncağız da size diyor ki belki de beni aldatıyor, baksana bambaşka tanımadığım bir çocukla fotoğraf.
Evet. Çocuk kimdir sorunca da
Ha.
O, oraya gelmeden, oraya gelmeden önce diyor ki belki de gerçekten bu çocuk onun çocuğu.
Çocuk kimdir sorun.
Belki de sekiz senedir beni aldatıyor. Böyle bir fotoğraf diyor. Sizi bir e, virgül koyuyorum. Hocam sizden rica ediyorum, zahmet olacak. Şöyle gidip lütfen e, Miraç'ın iki tane abisi var. Şu an kaç yaşındalar Firdevs?
Biri dokuz yaşında, biri yedi yaşında.
Biri dokuz, biri yedi yaşında.
Evet.
Hanımefendinin e, söylediği, orada diyorsunuz ki bu Serap ablanın aradığı Miraç'ın büyümüş hali sanki diyorsunuz. Doğru mu? Evet, öyle diyor. Onun üzerine o hanımefendi de diyor ki ekran fotoğrafını al gönder o zaman. Hanımefendi de bize gönderdi.
Allah razı olsun.
Ama dün ben bir Murat'a döneyim hazırsa eğer. Murat, yani Murat'la da biraz bu konuyu konuşmak istiyorum. Bu arada Taner Hoca da e, kardeşlerine, abilerine bakmaya gitti. Murat'cığım şimdi ben fotoğrafı anneye, babaya, Taner Hoca'ya, e, dedelere göstereceğim. Tabii ki ekrana şu an koyamıyorum. E, kesin ve net bir bilgi olmadığı için. Fakat bugüne kadar aldığımız en çarpıcı ihbar olduğunu da söylemiştim. E, bir yorumlamanı istiyorum. Kendine ait olmayan bir çocuğu, üç çocuk babası bir adam ve Diyarbakırlı, e, Diyarbakır'da, Manisa'da, Soma'da define arıyor. sekiz senedir eve barka gelmiyor ve birdenbire bir çocukla e, profil fotosu yapıyor. Sen bunca yıllık tecrübene dayanarak bir yorumlar mısın bunu lütfen?
Şunu söyleyelim, e, puzzle'ın parçalarını oluşturduğumuz zaman, şimdi Miraç'ın kaybıyla ilgili fotoğrafa bu parçaları oturttuğumuz zaman, şimdi Diyarbakırlı bir aileden bahsediyoruz. Evet, e, farklı bir şehirde yaşıyorlar. Diyarbakırlı bir aileden bahsediyoruz. Uzun zaman ailesini ihmal edip sürekli define aramak için şehir şehir gezen bir kişiden bahsediyoruz. Bir profilden bahsediyoruz ve bu profil, e, WhatsApp profiline, e,
Hocam buyurun. Evet Murat, devam et.
Profiline, e, WhatsApp profiline, e, kendi resmini, kendi resminin yanına yabancı bir çocuğun fotoğrafını koyuyor. Yan yana bir fotoğraf koyuyor ve bu fotoğraftaki çocuk da, ki biz gördük, Miraç'a da çok benziyor. E, tabii ki teyite muhtaç henüz. E, net olarak bunu söyleyemiyoruz ama Miraç'ın beş yaşındaki, e, yani bu çocuk beş yaşında bir çocuk fotoğrafı. Şimdi böyle olunca elbette ki bu puzzle'ın parçalarını yerleştirdiğimiz zaman Diyarbakırlı bir aile, e, define arayan bir kişi ve, e, kendi çocukları değil farklı bir fotoğrafın olması bizi çok heyecanlandırdı. E, ki bununla ilgili de, e, bilgileri oluşturmaya başlıyoruz yavaş yavaş. E, umuyoruz ki güzel bir yolda ilerliyoruzdur.
İnşallah, ama bu arada e, dediğim gibi aile de çok fazla umutlanmasın ama e, her zaman bir umut var. Bunun yanı sıra hocam şimdi bu fotoğrafı hocam görmedi. Hanımefendinin attığı görseli e, şimdi görecek, abilerini gördü. Hocam bir de dayıya dikkatli bakmanızı rica ediyorum. Özellikle belli bir noktaya, siz biliyorsunuz o noktayı.
Ona dikkatli bakmanızı rica ediyorum. Şimdi bize beş yaşlarında bir çocuğun fotoğrafını gönderen e, hanımefendi, şunu bir gösteriyorum size.
İnşallah ya. Yok Serap Hanım.
Hı?
Miraç mıdır? Değil, emin olamadım ya.
Abileriyle arasında bir benzerlik kuruyor musunuz?
İşte yok.
Değil mi?
Kuramadım. Yok. Değil ya. Keşke olsaydı.
Dedeye de verelim, amca, dayıya da verelim.
Keşke olsaydı. Benzetemedim Serap. Mudur ya.
Dayıya da verelim. Dediğim gibi her yerden medet umuyoruz bu arada.
Tabii ki de, tabii ki de.
Yani e, bizim için de seyircilerimiz de bir taraftan çalışıyor farkındaysanız.
Allah hepsinden razı olsun ama,
E, Allah razı olsun. Siz de benzetemediniz. Peki, e, önce babaya göstereceğim, sonra dedeye. Hocam sonra size vereceğim. Evet. Böyle bir fotoğraf geldi. Tuhaf bir ilişki çünkü.
Yok abi.
Kendi çocuğu olmayan bir e, çocuğun fotoğrafını
Yok, bu Miraç değil.
keşke olsaydı ama
değil.
Yok. Kesinlikle değil.
Siz de bakın Mehmet Bey. E, abileriyle bir benzerlik görüyor musunuz arada? E, Miraç'ın abi.
E, sanki bana göre sanki yanakları
Miraç'la Muhammed e, birbirine benziyor Serap Hanım. Biraz benzerlik, yüz, yüz şeklinde benzerlik.
Peki Muhammed'e benziyor mu bu fotoğraf?
yanaklarına biraz şey çenesinden veya yanaklarında. Bana göre
Muhammed değil bu.
Değil mi? Peki. Hocam siz iki kardeşi de gördünüz. Bir de buna bakın lütfen. Ben sadece dayıya,
Şu, şu bölüm, şu bölüm benziyor kardeşlere.
öyle mi?
Şu bölüm o.
yanakları.
İşte şu bölüm, evet şu bölüm benziyor.
Dede de yanaklar diyor zaten ama tabii e, iki sene üç yaşındaki bir çocuk için çok büyük bir zaman.
Evet. Değişmiş olabilir ama yanakları benzer abla.
ama çok şey değil Serap Hanım.
E, Muhammed'e benzerlik buldun mu?
Yok.
Yok.
Ben çok bulamadım.
Gülüşü benziyor yalnız. Yani değil mi?
Evet hocam.
Gülüşü benziyor.
Evet hocam.
Bak bak şu bak şu
Ben çok benzerlik kuramadım ama
Bulamadın.
ağzın şu yapısı, gülüşü benziyor.
Olabilir. Zaten ben başta da söyledim. Ee, sağ olsun gerçekten seyircilerimiz de bu konuda demek ki.
Miraç'ın yüzü biraz biraz daha top Serap Hanım, böyle
Ama
Şimdi tekrar bir
küçükken.
zayıflasa bile
bebeksidir
He,
dahi şey
yüzü.
bebeksidir.
değil ama çok çok.
Büyüdükçe o şey yapar,
Ben de öyle
ekrana
toparlanır.
düşünüyorum hocam.
ekrana Miraç'ın fotoğrafını getirelim.
Hı hı.
Miraç'ın fotoğrafını lütfen getirelim. Ee, bilmiyorum tabii yani ben de şu gülüşünü benzettim ama çocuk. Ama e, buradayken üç yaşındaydı. Şimdi iki yılı da geçti. beş yaşın üzerinde. Ee, bir şey diyemiyorum. Ben sadece size Ramazan Bey keşke değil mi umutlandınız biliyorum ama umutlanmayın dedim ben size.
İnşallah yaşıyordur. Bu fotoğraftan yola çıkarak şunu söylüyorum yine ben seyircilerimize.
Baba.
Birisi bu çocuğu kaçırıp yanında büyütüyorsa muhakkak ama muhakkak birinizin bilgisinin olması lazım sevgili seyirciler.
Baba ne olur öyle yapma.
Konu, komşu, bakkal, yani neyse ne. Bu çocuk hayattaysa
Serap Hanım, ben buradan bir çağrı yapmak istiyorum.
Baba ne olur.
tabii ki.
Allah rızası için. O gün o köyde kim görmüşse, kim biliyorsa, kim söylemiyorsa, yani ne diyeyim ben bilmiyorum Serap Hanım. Allah rızası için o köyde kim o olayı görmüşse, ne görmüşse anlatsın.